Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Sizlere yayının hemen ardından canlı yayın sözü vermiştim ama kusura bakmayın, Abdullah Ercan'ın son anda bir işi çıktı arkadaşlar. O nedenle bir videoyla bu işi geçiştirelim dedik. Ama hafta içerisinde hem bu maçı konuşacağımız hem de transfer gündemini değerlendireceğimiz bir canlı yayın sözümüz Abdullah Ercan'la birlikte size verilmiş olsun diyelim. Şunu da belirtelim, transferle ilgili de bir 8 numarada bir şok gelişme var. Onu da birazdan videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağımızı söyleyelim. Arkadaşlar tabii üst üste 3 maç kazanmışken deplasmanda acaba ilk galibiyetimizi bu sezon alabilir miyiz diye heveslendik, düşündük ama maalesef olmadı. Kayseri deplasmanında Trabzonspor çok iyi miydi derseniz çok fazla pozisyon bulmakta zorlandı. Rakip mi daha iyiydi derseniz rakip oyuna da iyi başladı. Bizden daha çok isteyen, bizden daha çok agresif bir yapıda olan bir Kayserispor vardı. Maç öncesi şunu söylemiştim. İlk yarım saatlik dilim içerisinde eğer Trabzonspor bir gol atabilirse Kayseri çözülür, Trabzonspor rahat kazanır demiştik ama o maalesef olmadı. Şimdi 11 özelinde konuşacak olursak Daniel Sikan ilk maçıydı. Gelir gelmez iki antrenmanla Şenol Hoca ona formayı verdi. Muhammed Şam yedek kulübesindeydi. Oraya Ozan geldi. Yani orta sahayı Mendy, Ozan ve Umut'la yaptı. Sağda Visca vardı. Uzun bir aradan sonra Savic 11'de başladı. Diğer tarafta zaten bir değişiklik yoktu. Genelde Trabzonspor maça ön alan baskısı yaparak başlardı ama bugün tam tersi oldu arkadaşlar. Bugün ilk 15 dakikalık dilimde daha çok baskı kuran, daha çok pozisyona giren taraf Kayserispor'du. 3 net pozisyon yakaladı ilk yarı özelinde ki ilk 15 dakikada ki bunlardan yani Uğurcan'ın kurtardığı var. Direkten dışarı çıkan bir top var. Savic'in müdahalesi var. İkinci yarıda birazdan belki konuşacağız. Malheiro'nun bir yine çıkardığı top var. Ama bugün herhalde Uğurcan'a ayrı bir parantez açacağız arkadaşlar. Birazdan Uğurcan'ın çünkü bu maçtaki formu hiç kimse tarafından yadsınamaz. Önemli katkılar sundu Uğurcan Çakır. 15. dakikadan sonra Trabzonspor biraz oyuna ortak olmaya başladı. İşte Visca'yla, Banza'yla, yeni transfer Daniel Sikan'la birlikte pozisyona girdik ama sonuçsuz kaldı. O son final paslarındaki vuruş çok etkili olmayınca Trabzonspor bu ataklardan sonuç alamadı. Sonra yine biz iyi olduğumuz dakikalarda da rakibe çok fazla pozisyon verdik. Buradaki en büyük sıkıntı şunu söyleyeyim arkadaşlar. Savunmanın arkasına atılan toplar çok tehlike yarattı Trabzonspor'da. Yani Trabzonspor ona bir türlü önlem bulamadı. Savunma arkasına atılan her top bir anlamda tehlike oldu. İkinci yarının hemen başında bir Muhammed Şam hamlesi geldi. Ardından bir Nwakaeme hamlesi geldi.
Orta sahada baktı ki rakibe çok fazla pozisyon vermeye başladık. Mendy yalnız kalmasın diye bir Lundstram hamlesi geldi. Orta sahadaki iki ismi tamamen aldı. Umut'la beraber Ozan'ı dışarı aldı. Orta saha Mendy dışında tamamen değişti. Bu kez şöyle bir de sıkıntı oldu arkadaşlar. Hücumda çok etkili olamadı Trabzonspor. Ve Visca şunu söyleyeyim. Oyunun son bölümlerinde uzatma dakikalarında iki değişiklik yapıldı. Bence hiç anlam veremediğim değişiklikler. Barisic oyuna girdi. Bir faule maruz kaldı. Taç atışı kullandı, gitti. Uzatmaların son saniyelerinde oyuna girdi. Can Visca değişikliği vardı. Hani ona da bir anlam vermek zor. Niye? Giren oyuncu 3 dakikada arkadaşlar, uzatmada 3 dakikada en fazla ısınabilir. Yani saha içinde kalmış, ısınmış bir oyuncunun eğer bir sıkıntısı yoksa, yorgunluk belirtisi olmamışsa, sakatlığı da yoksa oyuncu 3 dakikada uzatmalarda sahada tutmak daha normaldir. Niye? Adam ısınmış zaten. Sahanın içinde olan pozisyona daha yakın görebileceğimiz bir oyuncu. Yani Cihan oyuna girdi tamam. Topla buluşma bile buluşamadı. Niye? Ya insan bir girer 2-3 dakika ısınır. Sağına bakar, soluna bakar. Kim nerede oynuyor, ne yaparım diye bir kafasında bir kurgu planlar. Ama dediğim gibi yani Trabzonspor öne geçtiği maçlarda son dakikalarda iki oyuncu değişikliği yapsa anlarım. Derim ki ya oyunu soğutmaya çalışıyor. Rakip baskı kurmaya başladı. Zaman kazanıyoruz ama Trabzonspor'un skor tabelasında üstünlüğü de yoktu. Bunu çok fazla anlam veremediğim iki tane değişiklik oldu arkadaşlar. Bugün Savic'i beğendim. Onu söyleyeyim sizlere. Savic uzun bir aradan sonra oynamasına karşın iyiydi ama Batagov'la Savic uyumu derseniz ilk defa bir arada oynadılar. Bu savunma arkasına atılan tehlikeli toplar bugün çok canımızı sıktığını sizlere söyleyelim. Orta saha kurgusu neden çok fazla değiştirildi diye bana yorum da yazmışsınız son attığım videonun altına. Arkadaşlar burada tabii ki kararı Şenol Güneş veriyor. Oyuncuların durumları, rakibin durumuna göre bir analiz. Hangi orta sahayla çıkabiliriz diye düşünüyordur ama bugünkü orta saha kurgusunda şunu söyleyeyim sizlere, hani baktığınız zaman hani bir arada oynayan ekipti ama çok iyi miydi derseniz ikinci bölgede o Dalkıran gibi atakları kesebildi mi? Oyunun üstünlüğünü eline alabildi mi diye sorarsanız maalesef olmadı. Bugün maç bize şunu gösterdi arkadaşlar. Evet, Trabzonspor bugün gol yollarında çok etkili değildi. Trabzonspor yani Kayserispor gibi bir takımı bulduğu anda 3 maç üst üste kazanmış bir takımın mazereti olmadan deplasmandaki ilk galibiyetini 3 puanla hanesine yazdırması gerekirdi. Bunun mazereti olmaz ama bugün özelinde şunu da konuşmak lazım. Hücumda pozisyona girmekte belki çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz ama o final pasları, o 3. bölgedeki çoğalmada çok etkili olamadık. Daniola Sikan, işte 60 dakika oyunda kaldı. Bana göre hiç sırıtmadı. Yani ilk defa bir arada arkadaşlarıyla oynayan bir oyuncu iki tane, üç tane antrenmanla beraber 11'de sahaya çıktı. İlk yarıda bir tane pozisyonu vardı, olmadı. İkinci yarıda bir şutu vardı. Öncesinde offside vardı. Offside gerekçesiyle bu şut zaten geçersizdi. Kaleyi tutmamıştı. Kalenin yanından dışarı çıkan bir şuttu. Ama şunu söyleyeyim. Pozisyonlara girmesi, belki Banza'nın yerinde bir santrafor olarak oynasa daha etkili olabilir miydi? Bu da konuşulabilir ama kenarda en azından ben mücadelesini ilk maçı olmasına karşın verdiği performansı arkadaşlar beğendim. Savic'i de yine beğendiğimi sizlere söyleyelim. Bu maçın bir de şu faturasına bakmak lazım. Eren, ya gereksiz bir sarı kart. Arkadaşlar kafa burada değil. Bakın bu maçın ardından birazdan o konuyu da transferle ilgili konuşuruz. Belki birkaç gün içinde Eren'in durumu netleşecek. Hangi takıma gideceği noktasında ama Eren'in kafası sahada mı derseniz, yani pozisyona girerseniz kart görürsünüz. Oyuncu tektir, çalınmadı son adamdır. İşte dışarıdaysa penaltı pozisyonu olmayacaksa bir şey yapayım, bir hareket yapayım diyebilirsiniz ama böyle ikili münakaşalarda oyuncu diyaloglarından kaçmak lazım. Bir sarı kart gördün, cezalı duruma düştün. Mendy 82, 86, iki sarı kart üst üste, kırmızı kart bir sonraki maçta yok. Haliyle baktığınız zaman iki tane transferi konuşulan isim. İkisi hala Trabzonspor'da. Gitmesi gündemde olan iki tane isim. Belli ki kafalar biraz karışık arkadaşlar. Hani Mendy'nin ikinci sarı kartında da sarı kartın var, adam seni çalımlamış, gidebiliyorsa gitsin. Kovala, rahatsız et ama tutup çektiğin anda bunun izahı direkt sarı kartı. Bir sarı kartın var. Hakem buna göz yumar mı? Yummaz. İkinci sarı karttan kırmızı kart. Yani sadece 2 puan kaybetmedi Trabzonspor. İki tane öyle oyuncusunu da bir sonraki maçta cezalı duruma düştü. Mendy yok, Eren yok. Hani Barisic var tamam diyoruz. Eren yoksa Lundstram muhtemelen <coughs> pardon orada olacak. Haliyle orada iki tane önemli silahımız olmayacak bir sonraki maçta. Şenol Güneş'in dediğim gibi iki tane oyuncu değişikliği, son andakilere anlam veremedim. Yedek kulübesindeki hücum oyuncularını oyuna dahil etti. Hani hoca maçı kazanma yönelik olarak hamle yaptı ama çok sık oyuncu değişiklikleri bazen takıma olumsuz yönde yansıyabilir. Bugün iyi konsantre olan, daha çok pozisyon bulan takım arkadaşlar Kayserispor'du. Ve Uğurcan Çakır'a ayrı bir parantez açmak lazım. Hele hele maçın uzatma dakikalarındaki bunun telafisi de yoktu. Cardoza'nın o topunu çıkarması çok büyük bir başarıydı. Yine maç içerisinde ilk yarıda, ikinci yarıda önemli kurtarışlar yaptı. Bugün Trabzonspor 1 puan aldı. Mağlup olmadıysa arkadaşlar ben birinci sırada buna Uğurcan Çakır'ın payı vardır derim. İlk sıraya onu yazarım. Savic dediğim gibi bugün iyiydi. Bugün biz takım olma anlamında çok iyi bir görüntü vermedik arkadaşlar.
Bireysel anlamda bazı oyuncuların gayretleri vardı ama sonucu değiştirmeye yeterli olmadı. Kötü bir maçtı. 2 puan Trabzonspor kaybetti bu karşılaşmada. Hani hazır 3 maç kazanmışken ligde de biraz ağırlığını hissettirmeye başlamışken keşke bu maçta kazanılsaydı. Ama tabii ki Şenol Güneş nelerde hata yaptığını, o orta saha kurgusunu neden bozdum, niye, bunun muhasebesini mutlaka Şenol Güneş yapacaktır diye düşünüyorum. Karşılaşma ile ilgili olarak tabii ki <coughs> söylenebilecekler arkadaşlar pardon bunlar. Trabzonspor önemli bir 2 puan kaybetti. Hatalardan mutlaka ve mutlaka ders çıkarılması gerekiyor. Çünkü artık Trabzonspor transferlerin katılımıyla Avrupa kupalarına gitme hedefi koyacaksa bu puan kayıplarını geçmişte, gelecekte arkadaşlar çok ciddi anlamda arayacağımızı da sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar birazdan transferle ilgili 8 numara transferle ilgili önemli bir şok gelişme var. Onu aktaracağım sizlere. 2 dakika, bilemediniz 3 dakikanızı istiyorum. Kusura bakmayın. Ben böyle boş konuları burada sizlerle konuşmak istemem. Hele hele boş insanları burada konuşmak istemem ama artık hani belli bir noktadan sonra şöyle söyleyeyim, rahatsızlık boyutuna geliyor. Şimdi bir tane arkadaşımız, takip etmem asla. Bakın takip etmiyorum. Bir video çekmiş, kapak hırsızı bilmem ne. İnanın takip etmiyorum. Ne yaptığını da bilmiyorum. Bugün bir arkadaşım bana yazdı. Yazmasa haberim bile yok. Cevap vereyim vermeyeyim noktasında çok gittim geldim. Neden? Çünkü arkadaşlar hani insanın suratına tükürürsünüz, ya Rabbi şükür der. O niyette bile. Yani niye? Çünkü kaşınıyor mu? Kaşınıyor. O zaman kaşıyalım dedik. Ben geçmiş dosyaları açmam. Bakın arkadaşlar açmam. Bakın gerçekten sizin önemli değeriniz bu vakit. Aldığım için özür diliyorum. Ben böyle boş insanları burada konuşmak zorunda olduğum için kendime de kızıyorum. Ama şu iki kelimeyle buna bir cevap vermemiz gerekiyor. Emek hırsızı deyip kapakları çalınıyormuş. Emek hırsızı aranıyorsa aynaya bak, emek hırsızının kim olduğunu görürsün. Ben sana en az 10 tane, benle yaptığım programlarda 10 tane senden ne çekiyorsam bir saat sonra aynı haberleri senden alıp yapıyorum diyerek 10 tane video getiririm önüne. Kim emek hırsızı soruyorum. 61 saati izle. Bakın isim veriyorum. Twitter'da Serdar izle, yurt dışı duyumlarını alıp kullanan biri. Ya sen daha ulusal televizyonda yıllardır Trabzonspor'u takip eden, Ulusal Gazete'de Trabzonspor editörlüğü yapan adamı bile tanımıyorsun. Muhabir ya, tanımıyorum diyorsun. Ya gelmişsin emek hırsızı arıyorsun ya. Emek hırsızı var evet ama aynaya baktığın zaman emek hırsızını zaten görürsün. Ya bakın bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kontrolsüz hırs çok kötü bir şeydir. Allah bana böyle bir kontrolsüz hırs nasip etmesin. Benim için bana sorsanız 1 milyon takipçili bir kanalım mı olsun, ahlakla karakterli mi olsun? Ahlak ve karakteri seçerim. Çünkü ben Allah'a şükürler olsun çizgimi hiç bozmadım.
Hiçbir arkadaşımla ilgili kötü bir şey söylemem. Niye? Hiç, mesleki açıdan söylüyorum. Hiçbirini de rakip olarak görmüyorum. Bu onları küçümsediğim için değil arkadaşlar. Hepsi benim arkadaşım. Ben rakibim kendim diyorum. Bugün ne yaptıysam bir sonraki gün daha iyisini sizlere yapabileceğim. Yapabilmek adına mücadele. Ya adam, boş adam, bu işi gücü yok boş insan, boş adam tutup video çekiyor. Kapak hırsızı, ima ettiği insan zaten belli ama kimin hırsız olduğunu herkes çok ama çok iyi biliyor arkadaşlar. Bir tane gazeteci arkadaşı varsa Trabzon'da konuştuğu, sayayım isterseniz: Yunus Emre Sel, Halil Şanlı, Hasan Tuncel, Haluk Ayyıldız ve ben. Yıllarını Trabzonspor'a vermiş olan insanlardan bir tanesiyle konuşamaz. Çünkü hepsi ya bir şekilde konuşmuyordur, telefonlara bakmıyordur ya da engellemişlerdir arkadaşlar. Al ondan haberi ben getirdim. Al öbür arkadaştan haberi ben getirdim. Kim emek hırsızı soruyorum ya şimdi. Kim emek hırsızı? Böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldığım için arkadaşlar, vaktinizi aldığım için de bir kez daha gerçekten özür diliyorum. Ama şunu söyleyeyim, sizlerden ricam arkadaşlar, benim kanalıma lütfen o şahsiyetle ilgili en ufak bir şey yazmayın. İsmini dahi geçirmeyin. Bakın çok samimi söylüyorum. Varsa bir durumunuz onunla gidin onun kanalına. Bazen bana şikayet ediyorsunuz onu. Arkadaşlar onun da kanalı var. Gidin şikayetlerinizi ona yapın. Ben ismini de duymak istemiyorum. Kendisini de görmek istemiyorum. Ben kapaklarını çalmış olsam arkadaşlar şöyle bir kapak yaparım size. Trabzonspor Dan 8 numara gelişmesi. Dan 8 numara. Türkçe'de böyle bir kelime var mı? Dan 8 numara gelişmesi. Kapak çalıyorsam aynı hatayı da benim yapmam lazım değil mi? Kimin nereden nasıl haber aldığını siz çok iyi biliyorsunuz. Dediğim gibi bu konuyu böyle kapatacağım. Ben ona susmasını tavsiye ediyorum. İşine baksın. İnsanların üstüne basa basa şu kelimeye bakın ya. Doğruları konuşan tek kanal oymuş. Biz yalan konuşuyoruz. Yıllarını 90 yıllı yıllardan beri yıllarını Trabzonspor'a vermiş Halil Şanlı yalan konuşuyor. Yunus Emre Sel yalan, Haluk Ayyıldız yalan konuşuyor. Hepimizin bir şekilde bu YouTube'la bağlantıları var. Hepimiz yalan konuşuyoruz. Bir tek doğru konuşuyor. Hayır, bir bilgisi olsa, bir donanım olsa konuşsa da biz de bilsek doğru mu yanlış mı diye. İnsanlardan al, emek hırsızlığı yap, ondan sonra ben yaptım diye insanların önüne getir diyorum. Noktayı koyuyorum arkadaşlar. Geçiyorum transferle ilgili detaylara. Umarım susar, cevap vermez, konuşmaz. Ben çünkü gerçekten onu burada bu kanalımda konuşmak dahi istemiyorum. Arkadaşlar şimdi gelelim Eren konusu. Eren konusu dedim size maçın hemen ardından. Pazartesi en geç salı günü Eren'in gidecek mi? Kalacak mı? Gidecekse hangi kulübe? Fenerbahçe'ye mi Galatasaray'a mı gideceği belli olacak ama bence diş yerinden sallandı. Eren'in kalma olasılığı gitme olasılığından daha az olduğunu sizlere söyleyeyim. Çünkü bir anlamda Trabzonspor'un 8 numara transferi, ekonomik anlamda biraz rahatlık yaşaması da bu transfere bağlı. Eren giderse bir Mustafa Eskihellaç hamlesi bekliyorum. Yabancı kontenjanı dolu. Eğer Şenol Hoca ya bana bir sol bek daha lazım, Arif'le Barisic'le bu ligi biraz zor götürürüm, kupada maçlarım da var derse bir Mustafa Eskihellaç hamlesi Trabzonspor'dan sezon sonu beklemeden gelebilir. Arkadaşlar 8 numara biliyorsunuz belki de 4-5 gündür konuşuyoruz. Daha önce de Trabzonspor'un gündeminde olan bir isim vardı. Oradan bir şok gelişme geldi. Sizlere o 8 numaradaki bilgi aktarıp videoyu da noktalayacağım. Çok uzun bir video oldu. Farkındayım. Maçı konuştuk. Bazı arkadaşlarımız kaşınınca onları bir kaşıma gereği hissettik. Ardından da transferle ilgili gelişmeler aktarıyoruz. Josh Brownhill. Trabzonspor'un 4-5 gündür yine temasta olduğu oyunculardan bir tanesiydi. Bugün çektiğim videoda şunu söyledim. Ya bir temas var ya da kısa süre içerisinde Trabzonspor bir hamle yapacak demiştik. Josh Brownhill ile ilgili olarak İngiliz oyuncu biliyorsunuz merkez orta sahada Burnley takımının takım kaptanı, önemli silahlarından biri ve sezon sonu itibariyle de sözleşmesi elinde olacak bir isim demiştik sizlere. Bonservisi elinde olacak, sözleşmesi biten bir oyuncuydu. Trabzonspor hamlesini yaptı. Daha önce de Trabzonspor'un gündemindeydi. Sezon başında da Trabzonspor'un ilgilendi ama alamadığı oyunculardan bir tanesiydi. Şimdi tabii Karaskalı menajerinden şok bir açıklama gelince biz Türkiye'yi düşünmüyoruz, burada mutluyuz, burada devam edeceğiz. Haliyle alternatif isimlere yönelmek durumundayız. Çünkü zaman da daralıyor. Daha önce belli noktalara getirdiğimiz isimler tekrar gündeme gelebilir arkadaşlar. Ama Josh Brownhill cephesinden Burnley takımından Trabzonspor'a olumsuz yanıt geldi. Biz Premier Lig'e çıkma mücadelesi veriyoruz. Kaptanımızı, önemli silahlarımızdan birini sezon sonu sözleşmesi bitecek dahi olsa bir başka takıma gönderme planımız yok. Çünkü niye bunu söylüyorlar? Premier Lig'e çıkarsa arkadaşlar inanılmaz bir para alacaklar. Yani bizden alacakları 3 milyon, 5 milyon euronun şu an inanın onların gözünde yeri yok. Haliyle takım kaptanı, oturmuş bir kadro var. Böyle bir riske 3-5 milyon için Burnley takımı girmez. Size bu transferin olasılık açısından da zayıf olduğunu ifade etmiştim. Ve nitekim bu Trabzonspor'un hamlesi sonrasında Burnley takımı İngiliz kulübünden olumsuz yanıt geldi. Bakalım bugün akşam ben biraz araştıracağım. Özellikle 8 numarada ne yapıyoruz? Hamle Eren konusunda yeni bir sıcak gelişme var mı? Şimdi maçtan sonra da biraz hareketlilik yaşanır diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi 8 numara Josh Brownlee'den de olumsuz yanıt geldi. Artık alternatif isimler kimler olacak kısa zaman içerisinde bilgi edindikçe de sizlere aktaracağımızı söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.